Babası tarafından dolandırıldığını söyleyerek şikayetçi olan ve aile şirketinden ayrılan C Z N Burak lakaplı Burak Özdemir, verdiği kilolarla sevenlerini korkuttu. Babasıyla davalık olduğu için zor günler geçiren C Z N Burak, adeta iğne ipliğe döndü. Ünlü ismin çok zayıflaması ise kafalarda birçok soru işaretinin oluşmasına neden oldu. Gülerek çektiği yemek videolarıyla ünlenen ve İstanbul'da popüler bir restoranı bulunan ve C Z N Burak olarak tanınan Burak Özdemir, geçtiğimiz günlerde babası tarafından dolandırıldığını belirterek dava açtı. Sıkıntılı günler geçiren ünlü isim, bu süreçte hızla kilo vermeye başladı. Şimdilerde İstanbul'da kendisine ait bir restoran açmaya hazırlanan C Z N Burak, adeta iğne ipliğe döndü. Zor günler geçiren ve vaktinin büyük bir kısmını işine ayıran fenomen, elli iki milyon takipçisinin bulunduğu sosyal medya hesabından da son halini paylaştı. Genç fenomenin hızla kilo verdiği gözlerden kaçmadı ve bu durum ünlü ismin sevenlerini de endişelendirdi. Öte yandan C Z N Burak ile babası arasında yaşanan gerginlik ise yakın geçmişte yaşanan bir olaya dayanıyor. Hatırlanacağı üzere C Z N Burak, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada babası tarafından dolandırıldığını ve adının geçtiği restoranlar ile tüm ilişkisini kestiğini söylemişti. Bunun üzerine açıklama yapan baba İsmail Özdemir ise hakkındaki iddiaları reddetti. Oğlunun bu günlere kendisinin sayesinde geldiğini söyleyen baba İsmail Özdemir şöyle dedi. Olayın dolandırıcılık ile hiçbir alakası yok. Deprem bölgesindeki yardımları da hep reklam için yaptı, içinden gelerek yapmadı. Annesinin genlerini almış, babaya karşı düşmanlık ediyor. Sosyal medyada şöhret olmasını da ben sağladım. İki sene öncesine kadar C Z N Burak diye bir şey yoktu, ifadelerini kullandı.